Arkadaşlar merhaba. Piyasada belli başlı ürünler satılıyor bize diyeti daha iyi yaptırabilmek için. Örnek vermek gerekirse proteinli cips veya proteinli atıştırmalıklar gibi ürünler satılıyor. Bunlardan elimde birkaç tane var ve bunların tatlarını merak ediyorum. Ben çünkü protein bar tarzı ürünleri çok fazla denedim ama proteinli cips, proteinli atıştırmalıklar, proteinli brownie. Elimde böyle garip garip ürünler var ve içerisindeki protein oranları çok yüksek. Bir sporcu olduğunuzu düşünün veya bir diyet yaptığınızı düşünün. Bir film izlerken yanında proteinli cips yemek istersiniz ve içerisinde 10 gram protein var veya zayıflamak istiyorsunuzdur, diyet yapıyorsunuzdur. Bu tarz ürünler seçmek istersiniz çünkü hepimiz insan olduğumuz için bazen canımız tatlı çekebiliyor, cips çekebiliyor. Bu tarz ürünleri biz de yemek istiyoruz çünkü cips tarzı ürünleri. Şimdi ben bunlardan aldım ve özellikle protein cipsi merak ediyorum çünkü normalde cips seven bir insan değilim ve bayağı 1-1,5 senedir falan hiç cips yemiyorum. Ama son zamanlarda bir kere bir cips yiyeyim dedim. Cips yediğim zaman bunların bir bağımlılık dereceleri var, şeker gibi. Mesela şekere bir tane şeker yiyeyim de nefsimi körelteyim tarzında yiyemezsiniz. Çünkü şeker yediğiniz zaman size bağımlılık yapıyor ve bunların bir bağımlılık değerleri var. Ben de böyle diyet tarzı ürünleri denemek istedim. İçerisinde 24 gram protein yazan tarzı ürünler var ve bu tabi ürünler bizim için 24 gram protein çok yüksek bir protein miktarı ve bunu bir çikolatadan alıyor olduğunuzu düşünün. Bunlar tabii bizim için çok iyi şeyler oluyor. Bunlar tabii pahalı ürünler olduğu için ben sizin için denemek istedim. Gerçekten tatları iyi mi, alınmaya değecek ürünler mi diye. Çünkü gerçekten bu ürünler biraz pahalı ürünler. Hatta bunların fiyatları şu anda burada yazıyor. Size göstereyim. Bu gördüğünüz protein cipsin fiyatı 10 TL. Şimdi 10 TL bu protein cips için bana sorarsanız fiyatı pahalı. Çünkü bu şu anda 30 gramlık bir paket. Yani siz marketten 130 gramlık bir cips alıyorsunuz. Aldığınız cipsin fiyatı 5 lira falandır. Ben uzun süredir cips yemiyorum. Fiyatlarını da bilmiyorum. Hani 5 liraya 130 gram bir cips alırken 30 gramına 10 lira para veriyoruz. Mantıklı olarak bunların fiyatları pahalı. Çünkü yani işimize yarayacak, sağlığımıza yarayacak bütün ürünlerin hepsi genelde pahalı oluyor. Bu proteinli cips gibi. Yani 10 lira buna para veriyor olmak gerçekten çok fazla, çok yüksek miktarda bir para. 30 gramlık bir paket için. Ben de bunları bu paraya değecek mi veya tatları nasıl gerçekten merak ettiğim için şimdi bunları denemek istedim. Burada da fiyatları yazıyor. Her denediğim ürünün protein miktarını, şeker miktarını ve fiyatını size söyleyeceğim. İlk önce bu ürünle başlayalım. Arkadaşlar içerisinde 6 gram protein var. Sağ tarafında yazdığı gibi. İçerisinde 1 gram şeker var ve içerisinde 9 tane vitamin olduğunu söylemiş ve probiyotik olduğunu söylemiş. Bu Hindistan cevizli. Bunların değişik seçenekleri de var. Ben Hindistan cevizi seçtim. Ara öğünde bunlardan tüketilebilir mi? Arkadaşlar bu 40 gramlık bir paket ve bunun fiyatı 5 TL. Ara öğünde hani canınız bir şey çekti veya tatlı çekti. Vücudunuzda şeker ihtiyacı olduğunu düşünüyorsunuz. Bu tür ürünler tercih edilebilir mi? Fiyatı 5 lira. Yine 40 gramlık bir çikolata için 5 lira ideal mi? Artık orasını size bırakıyorum. Şimdi bunun tadını deneyeceğim. Kokusu gerçekten gayet iyi geldi. Böyle şeklini de size göstermek istiyorum. Kokusu gerçekten çok iyiymiş. Şekli de arkadaşlar şöyle elimi değeceğim artık. Şekli de şöyle gördüğünüz gibi yakından ne kadar iyi gözükür bilmiyorum. Şekli böyle üzerinde Hindistan cevizi var. Ama içindeki şey de sanırım Hindistan cevizi. Hindistan cevizini böyle ezip Hindistan cevizi mi yapmışlar? Çok garip bir şey ama önce tadını merak ediyorum. Şimdi tadına bakalım.
Tad olarak gerçekten beni şaşırttı. Hani sanki marketten böyle Hindistan cevizi bir çikolata yiyormuşsunuz gibi geldi. Ama gerçekten tam şeker ihtiyacınızı karşılayacak bir ürün olmuş. Ama fiyatı 5 lira. Fiyat olarak sizi rahatsız etmezse önerebileceğim ürünlerden bir tanesi ve burada bir sürü ürün var. Hangisini önereceğimi de söyleyeceğim. Gerçekten şeker ihtiyacınızı karşılayacak sağlıklı bir ürün. Şöyle göstereyim. Harbi bu bayağı hoşuma gitti. İlerleyen süreçlerde bundan bile kendimi alabilirim. Gerçekten çok sağlam bir ürün. Hatta şöyle bir tane daha alacağım. Arkadaşlar ikinci sırada şöyle bir ürünümüz var. Bu gördüğümüz üründe 25 gram küçücük bir paketi var. Neredeyse parmağımla aynı hizada bir paketi var. Ama küçük paketin içerisinde 5 gram protein var. Eğer bunlar sağlıklı protein kaynaklarıysa gerçekten işimize yarayacak proteinlerdir ki içerisindeki proteinlerin sağlıklı ürünler olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunlar vücut geliştirici ürünleri. Bu yer fıstığı ve kahve aromalı. Bunun fiyatı da zaten ekranda görüyorsunuz 4 TL. Şimdi bu da fiyatına değecek, bir de bunu test edelim. Böyle açtığınız zaman yoğun bir kahve kokusu geliyor. Kahve sevmeyenleri çok seveceğini düşünmüyorum. Yine şöyle yakından göstereyim. Böyle bir şekli var. Yandan böyle gözüküyor. Yer fıstığı gibi. Buradan da böyle gözüküyor. Bölmeye çalıştığınız zaman yine hafif böyle sert gibi duruyor. Yoğun bir kahve kokusu var. Neredeyse yer fıstığının kokusu bile gelmiyor kahveden. Şimdi bunun da tadına bir bakayım. Yani 4 lira buna kesinlikle para vereceğimi düşünmüyorum. Yani 4 lira buna para vereceğime 1 TL daha fazla para koyar şundan alırım. Bu kesinlikle paraya değdiğini düşünmüyorum ama kahveyi çok sevenler sevebilir ama şeker ihtiyacınızı tam olarak keseceğini düşünmüyorum. Çok fazla bir şeker aşkı başladıysa size diyet içerisinde bunun çok fazla sizi keseceğini düşünmüyorum ama şu gerçekten sizi kesebilir şeker ihtiyacı konusunda. Bunun fiyatı 5 TL idi. Bunun fiyatı da 4 TL idi. Ben o zaman 1 lira daha fazla veririm. Şeker ihtiyacımı karşılayacak bir ürün alırım ve içerisinde 6 gram protein var. 2 gram daha fazla protein alırım. Arkadaşlar geldik bu ürüne. Bu ürünü gerçekten çok merak ettim. Çünkü hani böyle markette böyle bir kalitesiz Halley tarzı ürünler olur ya, Halley'e benzetmeye çalışırlar. Paketi ilk başta dışarıdan öyle geldi bana. Ama sonra böyle yakından baktığınız zaman böyle pakette tabii bunlar arkadaşlar böyle pazarlama stratejileri olur. Böyle tadı güzel olmayan kötü ürünleri bile size daha iyi satabilmek için bunları pazarlama stratejileri olur. Böyle resimlerde veya videolarda size daha iyi yansıtmaya çalışırlar. Bunun içerisinde 24 gram protein olması gerçekten beni çok şaşırttı. İtalyan ürünüymüş. Sandviç tarzı. Bu toplamda paket 60 gram. İçerisindeki protein miktarı da 24 gram. Bunu gerçekten tadını merak ediyorum ve bunun fiyatı 13 TL. Böyle paketi koklamaya başladığınız zaman böyle Halley'e benzetmeye çalıştıkları bir çikolata kokusu olur ya, böyle Halley'e, Lupo'ya benzetmeye çalışırlar. Yani çok bir koku yok, böyle iştahınızı kapatacak bir koku yok. Yakından bakmak isterseniz de böyle çakma Halley tarzı bir ürün yapmışlar. Arkasında yorum böyle yarım yamalak yaparlar ya, öyle bir ürün olmuş. Ama içerisini merak ediyorum ve tadını da merak ediyorum. Çünkü 24 gram protein var içerisinde. Neredeyse tavukla eşdeğer bir protein var. 100 gramında 30 grama yakın protein vardı sanırım, öyle hatırlıyorum. Şöyle kırılması da sert bir ürün olmuş. Kırılmıyor. Bu mecbur ısırılacak.
Arkadaşlar çok garip. Tadı ne halleye benziyor ne halle gibi ısırdığınız zaman böyle bir hissiyat alabiliyorsunuz. Sanırım şu içerisindeki şey komple, yakından göstereyim. Tam ortasındaki şey sanırım çikolata. Onun bir dış katmanında gofret var. Gofretin dışarısında da tek yer bir çikolata var. Yani çok garip, ikilemde kalınacak bir ürün. Hani tad olarak marketteki alabileceğiniz çikolata gibi böyle orta halli bir çikolata vardır ya, böyle çok kaliteli çikolatalar gibi değildir. Tad olarak, performans olarak onu söylüyorum ama içerisinde 24 gram protein olması biraz şaşırtıcı. Ama yenilebilir yani. Yenilebilemeyecek gibi bir şey yok. Ama 13 lira sanırım şu paket için ve bu tat için sanırım biraz pahalı gibi geldi bana. Ama yenilebilecek bir ürün. Evet, bende merak uyandıran ürünlerden bir tanesi de bu. Piyasada genelde çok fazla görmüşsünüzdür. Ve fiyatı genelde çok pahalı. Bunun fiyatı 15 TL. Hani şu kadarcık bir bar için, brownie için 15 lira para vermek mantıklı mı? İçerisinde 20 gram protein olması gerçekten çok iyi bir şey. Çünkü 20 gram protein, bir çikolata ihtiyacınız var. Ama iştahınızın da kesilmesini istemiyorsunuz. Protein miktarını da almak istiyorsunuz. Ve diyetinizi de bozmak istemiyorsunuz. Bence çok sağlam bir ürün gibi geliyor bana. 15 lira paraya değecek mi? Onu da gerçekten merak ediyorum. O yüzden bunun da tadına bakalım. İçerisindeki şeker miktarı 1 gram. Aa, şeye benziyor. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Şu an ekrana bir video koymuşumdur. Genelde Instagram'da bu videoyu çok görüyorsunuzdur. Aynı tarzı, aynı o şekilde. Şöyle göstereyim. Şöyle makyaj kanalları gibi oldum. Şöyle gördüğünüz bir ürün arkadaşlar. Şöyle biraz sünüyor. Brownie olduğu için mantıklı bir şekilde. Bunun da tadını merak ediyorum. Bunun böyle çok bir şaşırtıcı bir tadı yok. Şu ana kadar denediğim ürünler içerisinde şununla kafa kafaya diyebilirim. Ne bu bunu geçer ne de bu bunu geçer. Bu da aynı şekilde alınabilecek bir ürün. Tat olarak bence benim hoşuma gitti. Bu da tat olarak gerçekten hoşuma gitti. Ama bunun 15 lira oluyor olması, bunun da 5 lira oluyor olması tabii ki sizin kafanızdaki düşünceyi de değiştiriyor. Şu ısırdığım yerden de gözüküyor mu bilmiyorum. Şu ısırdığım yerden de bir bakın isterseniz. Burada daha farklı bir renk gözüküyor ama kamerada öyle farklı bir renk gözükmüyor. İçerisi daha daha açık tonlu gözüküyor. Çok garip bir ürün değil aslında. Ama yine markette alabileceğiniz çikolata gibi şeker ihtiyacınızı orta seviyeli olarak karşılayabilir. Yine ara öğün olarak tüketilebilir. Hani bir sporcu olarak bana sorarsan güzel bir ürün. Ama yeni spora başlamış insan için, ağız tadı için o kadar iyi gelir mi bilmiyorum. Bence bu da güzel bir ürün. Şu anda denediğim 4 ürün içerisinde tad olarak en iyi 2 ürünü beğendim. Fiyat olarak tabii 15 lira olması biraz bizim kalbimizi kırıyor. Çünkü sağlıklı beslenmeye çalışırken çok daha fazla para vermeye çalışıyorsunuz. 1 liraya içerisi şeker dolu ürünler alırken daha kaliteli ürünler 15 lira, 5 liranın altında yiyemiyoruz. Bu da tabii biraz insanın canını sıkıyor. Şimdi beni şaşırtan paketleme sistemiyle arkadaşlar, bir ürünü nasıl paketlerseniz onun pazarlama stratejisi daha iyi olur. Bunun içerisindeki ürün diğer ürünlerle aynı oluyor olsa bile hani paketleme üzerinde insanın iştahını kabartacak bir ürün. Arkadaşlar maalesef bunun fiyatı da 15 TL.
Yine şu kadarcık, bunun toplam gramı ne kadar? 50 gram. Normalde markette yiyeceğiniz bir Ülker çikolatalı gofretle ortalama aynı gramdaki bir çikolataya 15 lira para ödüyorsunuz. Bu bakın biraz da böyle paketleme stratejisi olabilir ama sanki dışarıdan baktığınız zaman tadı çok güzel bir ürünmüş gibi geliyor. 15 liralık bir ürün. Böyle 15 lira verilirmiş gibi geliyor. Premium diyor. Sağ tarafında da yazıyor 14 gramda protein yazıyor. Şu anda görmüşsünüzdür. İçerisinde de 1 gram şeker varmış. %54'ü bitter çikolata. Bunun ahududulusu vardı ve Hindistan cevizlisi vardı. Ben bitter çikolatayı tercih ettim. Çünkü ben bitter çikolatayı seviyorum. Da şöyle açmaya başlayayım. Şöyle kapağını açtığınız zaman böyle 5 liralık markette satılan çikolatalarla aynı bir görüntüyü alıyor. Şöyle göstereyim. Böyle Ülker'indir, Eti'nindir çikolataları vardır böyle 5 liraya kalıp gibi. Onlarla aynı görüntüyü vermişler. Burada bir kaliteli çikolata gibi paketlenme yapılmış. Tadı da gerçekten öyle mi? Tadı bizi cezbedecek mi? Onu merak ettim. Arkadaşlar şöyle açtığınız zaman elimle yine göstereyim. Böyle aynı Eti gibi, Ülker gibi bir paketleme yapılmış. Bence gayet iyi gibi duruyor. Kokusu da yine çok böyle market çikolataları gibi anımsatacak bir koku yok. Yine garip bir kokusu var. Şimdi tadına bakıyorum müsaadenizle. Evet, bu para verilebilecek bir çikolata. Bu paraya satılabilecek bir çikolata çünkü 15 liralık bir... Yine 15 lira verilmez. Yine verileceği para bunun 7-8 liradır. Ama gerçekten şu ana kadar yediklerim içerisindeki en iyi tat bundaydı. O paketlemeden de zaten anlaşılıyordu. Böyle aynı çikolata gibi ağzınızda erimeye başladı. Gerçekten o hissiyat gerçekten çok iyiydi. Yani şu anda sıralama 1'de bu var ama fiyat olarak çok pahalı bir ürün. O yüzden çok tercih edeceğinizi düşünmüyorum. Ama yine belki bir gün karşınıza çıkar da yolda gidiyorsunuzdur, almak istersiniz. Çünkü böyle supplement mağazaları falan artmaya başladı. Yolda gidiyorsunuzdur, bir supplement mağazası denk gelmiştir. Önünüzde bu ürünler vardır. Hangisini tercih edebileceğinizi göstermeye çalışıyorum. Sonra aldıktan sonra ulan bu beni kesmedi demeyin. Şimdi arasında en çok merak ettiğim ürünlerden bir tanesi de bu. Çünkü çok fazla karşımıza çıkıyor ve bunun markası gerçekten en sevdiğim markalardan bir tanesi. Optimum'un markası. Optimum gerçekten yaptığı işlerde kaliteli işler yapıyor. Kaliteli bir şey yaptığını düşünüyorum. Bunun içerisinde de 20 gram protein var. Yine merak ettiren bir ürün kendisini. 76 grammış toplam paketin miktarı. İçerisindeki protein de 20 grammış. Şimdi de bu ürünü test edelim. Bu ürünün fiyatı ne kadarmış? Bu ürünün fiyatına bir bakalım. Optimum'un ürünü. Bu ürünün fiyatı 10 lira. Diğerlerinden daha düşük. Ama ben bunun tat olarak çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Yine koku olarak markette alabileceğiniz çikolatadaki kokuyu alamıyorsunuz. Ama şöyle iki tane var bunun içerisinde. Bunlar biraz daha böyle hemen elinizi çikolataya bulayacak bir tarzda paketlenmiş. Diğerleri öyle değildi. Şöyle tekrar göstereyim. Tadına bakacağım yine müsaadenizle.
Yine evde otururken bir protein ihtiyacımı karşılar mı dersiniz. Aslında tat olarak çok kötü bir tat değil ama yine bir tat performans karşılaştırması yapılırsa birinci sırada bunu koyarım. İkinci sırada bu ve bunu koyarım, brownie dediğimi. Üçüncü sıraya da aslında bunu da üçüncü sıraya koymam. Bunu da ikinci sıraya koyabilirim. Çünkü ilk ısırdığım zaman hiçbir şekilde tad almadım. Ne yediğimi de anlamadım. İçerisinde ne olduğunu da anlamadım. Hani bir şeyin tadı bile gelmedi. Bazen yer fıstığı tadı geliyor, bazen bitter çikolata tadı geliyor, Hindistan cevizi tadı geliyor. Bunda hiçbir şekilde bir tad almadım. Son anda bir çikolata tadı falan gelmeye başladı. Çok da kaliteli veya çok iyi bir ürün diyemeyeceğim ama fiyatı 10 TL'ydi sanırım. Zaten ekranda yazıyordur. Ben bazen yanlış telaffuzlar yapabiliyorum video çekerken. Yanlış miktarlar da söyleyebiliyorum. Ama almak ister misiniz bilmiyorum. Yine yenilebilecek bir ürün. Yani çok zenginsinizdir, oturmuşsunuzdur, Netflix açmışsınızdır, antrenmandan gelmişsinizdir. Atarsınız bir tane. Yenilebilir yani o tarzda ama yine sizin bilebileceğiniz bir şey. Ben size tat sıralamasını söylüyorum ama bir şey diyeyim mi? Hani 10 liralık 15 liralık ürünler denedik. 5 liralık şu üründeki verdiği şeker tadını bana vermedi. Bunun acaba içerisindeki şeker miktarı mı çok fazla? İçerisindeki şeker miktarı da 1 gram. Diğerlerinin içerisindeki şeker miktarı da 1 gramdı. Ortalama hepsinin içerisinde 1 veya 2 gramdı en fazla. Hani 1 gram şeker olmasına rağmen çok fazla şeker ihtiyacımı karşıladı yani. Almak isterseniz bunlardan direkt alırım yani evime. Evet, şu an en son ve hepimizin merak ettiği ürünlerden bir tanesi protein cips. Fiyat olarak 10 TL'ydi bunun fiyatı. Bunun fiyatı 10 lira. 10 liralık bir ürün ve içerisinde 30 gram cips var. Normal marketteki cipsler 130-135 gram falan. Açtığınız zaman evet bir cips kokusu geldi ama tam marketteki cips kokusu gibi değil. Böyle bir barbekü tadı kokusu geldi. Şurada da zaten görüyorsunuz ne aromalı olduğunu. Bir aroması daha vardı. Şu an ekrana yazarım. Ondan almak istemedim. Ben genelde hep bu tarzda aromaları severim. Şöyle içerisi böyle. Ne kadar iyi görebiliyorsunuz yine bilmiyorum. Bir tanesi de şöyle. Canınız cips çekerse kesinlikle alınabilecek bir ürün ama fiyatı pahalı. Arkadaşlar bir ürünün fiyatı pahalı olduğu zaman bana küfretmeye başlıyorsunuz. Bu ürünleri ben üretmiyorum. Hani siz sadece boş para vermeyin diye söylüyorum. Çünkü bunlar markette satılan 1 liralık 2 liralık ürünler gibi değil. Çünkü hepimizin de zengin insanlar olmadığını biliyorum. Yani bir 10 lira bir çikolataya para vermektense mesela şöyle paketleme stratejisi veya pazarlama stratejisi olarak gözükmek gerekirse ben arasında en çok buna güvendim. Çünkü paketlemesi de çok iyiydi. Satmak için yaptıkları reklam stratejisi de çok iyiydi. Ama fiyatı 10 liraydı. Mesela 5 liraya şunu verip mutlu olmak yerine diğer sıralamadaki şeyi vererek belki mutlu olmayacaksınız. O yüzden bunlar ucuz ürünler değil. Keşke ucuz olmasını isteriz. Bunlar ucuz olsa Türkiye'deki herkesin vücudu daha güzel olur. Ama bir film izlerken bir cips yemek istiyorsunuz ya, gerçekten o tam olarak bu cips diyebilirim. Harbi gerçekten çok iyi bir cips. Benim kesinlikle hoşuma gitti.
Bir cips yemeye başlarken duramazsınız ya, böyle sürekli atmaya başlarsınız. Böyle biraz bir durayım diyemezsiniz ya. Aynı efekt bunda da var. Aynı şekilde atmaya başladıktan sonra duramıyorsunuz. Şu an videoyu bitirip de devam etmek istiyorum. Ürünlerin kaliteli veya kalitesiz olan taraflarını gösterdim. Yurt dışında daha güzel ürünler olduğunu düşünüyorum. En azından pazarlama stratejisi de daha iyi olabilir onların. Onu da tam olarak bilmiyorum. Çünkü bazı ürünler çok güzel gözüküyor olsa bile tadları o kadar güzel olmuyor. Ama gerçekten aralarında bir numara olarak protein cipsi veririm. Harbi gerçekten inanılmaz hoşuma gitti. Hani bir sporcuysanız canınız cips çektiyse gerçek cips ihtiyacınızı gerçekten karşılayabilir. Ya bunlara ben 70-80 lira para veriyorum şurada 5 tane çikolata yiyebilmek için. Ama siz derseniz abi şu ürünler daha güzel gözüküyor veya daha güzel olabilir, bana link atabilirsiniz arkadaşlar. Linkinizi yorumlara atmayın. Instagram adresim çıktı. Instagram adresime linkleri ve ekran fotoğraflarını gönderin. Ben o tür tarzı ürünleri de deneyebilirim. Bazen para vermek istemiyor olabilirsiniz. Ben en azından YouTube'dan 3-5 bir şey kazanıp o parayı bunlara alıp sizin için bunları deneyebilirim. Ben yurt dışındaki ürünleri de denemek istiyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Ben yurt dışındaki ürünleri deneyip bunları da sizin karşınıza sunmak isterim. Çünkü yurt dışında zaten ekranda görmüşsünüzdür. Yurt dışında daha kaliteli, daha sağlam ürünler olduğunu düşünüyorum. Onları da yurt dışından getirttirip Türkiye'de deneyebilirim. Sizin bu videoya gösterdiğiniz beğeni sayısına göre ben bu masayı daha fazla donatmak isterim. Çünkü ilk defa böyle bir içerik çektim. Nasıl hoşunuza gidiyor mu gitmiyor mu onu da tam olarak bilmiyorum. O yüzden çok fazla ürün toplamadım. Siz isterseniz ben buraya daha fazla ürün yığarak daha fazla bu tarz videolar çekebilirim. Sadece bu sizin göstereceğiniz beğeni sayısıyla alakalı bir şey. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız yine videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bildirim tuşunu da aktif etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Mari.